Yapabilirim.
Ben sana yardım edeyim Ceren. Hadi.
Ee, sen niye kitaplarını çantana koymadın?
Bugün beden dersi yok. O yüzden çantamı almadım.
Ay bu da yeni adet oldu yani. Tuğçe de senin gibi kolunun altında beş kilo kitapla geziniyor. Neymiş? Havalı duruyormuş.
Çilek, bir daha benim yanımda Tuğçe'nin adını anma.
Sana ne demeli? Adını almayacağımız kıza kendini beğendirmek için renkli kazaklar filan. Vallahi ben söyleyeyim hiç yakışmıyor.
Of Çilek, bir gün yarım yapmasan olmayacak değil mi?
Yapsın yapsın. Doğru söylüyor kız.
Oh be!
Havalı görüneceğiz diye o kitapları kolunuza taşıya taşıya kamburunuz çıkacak. Hatta bugün altında kalıp cüce olacaksınız, ben size söyleyeyim.
Kızım yavaş ol, düşeceksin.
Şimdi duramam baba.
Günaydın.
Günaydın.
Size de günaydın. Siz geçin oturun, sofrayı ben hazırlarım.
Şş, şş, durun bakayım. Ne oldu?
Bize kızdı. Okula kitaplar elimizle gidiyoruz diye bizi eleştirdi. Cüce kambur falan olacaksınız dedi.
E doğru söylemiş kızım.
Allah rızası için konuşun Sadık Bey. Her sene başı birer tane en güzelinden çanta alınıyor. Sene içinde sadece haftada bir beden dersinden beden dersinde kullanılıyor.
Firuze abla, ya niye bu meseleyi bu kadar çok büyütüyorsun anlamadım.
Evet ya, siz hiç Amerikan filmi dizisi falan izlemediniz mi? Orada bizim yaşımızda hiçbir çocuğun sırtında okul çantası yok. Ayrıca hepsi okula serbest kıyafette gidiyor.
Oğlum zaten o filmleri seyrede seyrede özene özene bu hale geldiniz.
Ağzınıza sağlık Betüş Hanım. Biz zaten gavurun hiç iyi bir şeyini örnek almayız. Hep bu taraflarına özeniriz. Bak bakayım bana sen. Üstündeki bu kazak marka değil mi?
Evet.
Kaç para bu kazak?
Hatırlamıyorum. Niye ki?
Hatırlamazsın tabii ama ben hatırlıyorum. Vallahi söylemeye utanıyorum ama tamı tamına yüz Y T L'ye almıştık o kazağı.
Niye veriliyor bu paralar bu kazaklara, ayakkabılara?
E bu markalar böyle pahalı.
Niye giyiliyor bu markalar?
Çünkü okulda arkadaşlar hava atıyorlar. Benim bundan var, senin var mı? Ya da senin ondan olur, benim olmaz mı gibisinden.
Çilek sen bir susar mısın?
Niye susayım abla? Sizin yaşınızdakiler birbirinize şov yapmaya bayılıyorsunuz. Ama biz size gıcık alıyoruz, gıcık.
Vallahi ben de gıcık oluyorum. Yüz yeni Türk lirası. Ne için? Sadece bir sene giyilecek bir kazak için. Sizin haberiniz var mı bu paralar nasıl kazanılıyor? Siz hiç babanıza sordunuz mu? Baba yüz Y T L kazanmak için günde kaç saat belin kopana kadar sandalye tepesine oturup bilgisayara bakıyorsun, gözlerin bozuluyor diye. El alemin bilmem ne markası için verdiğiniz o para sadece ailemizin bütçesinden değil, memleketimizin bütçesinden de götürüyor. Elin her bir şeyini ala ala ekonomimiz geri geri gidiyor.
Kusura bakmayın Betüş Hanım, bugün biraz konuşacağım böyle.
Dilediğin gibi konuşabilirsin Firuzeciğim. Yani biz evladımız diye kıyamıyoruz, söyleyemiyoruz ama birilerinden duyup öğrenmeleri lazım bunları.
Ya ben açım. Artık bir şeyler yesek diyorum. Hayır, birazdan servis gelecek. Ya bunları daha sonra konuşuruz biz.
Tabii siz oturun, yiyin. Ben size Amerikan malı mısır gevreğinizi de bizim zavallı yerli sütümüzden getireyim.
Hadi kızım sen üstünü giyin. Hadi çocuğum.
Peki baba.